Çok zamandan beri seni anlatmaya, seni tarif etmeye çalışıyorum şiirlerimde. Seni anlatmak, sadece seni yazmak istiyorum ama seni ifade edebilecek kelime bulamıyorum. Seni nasıl anlatayım ki? Ben seni neye benzeteyim? Ellerini, gözlerini, yüreğini nasıl tarif edeyim? Peki ya kokunu nasıl anlatayım? Ben seni neye benzetsem hep eksik kalıyor yanında. Hep yarım oluyor. Bu yüzden seni anlatmayı değil, ben seni yaşamayı seviyorum.